Sayın Hocam bitireceğiz. Ee, belki de birçok izleyicimizin size başta soracağımı düşündüğü soruyu sadece dostunuz olarak, sizi seven bir insan olarak sonda Sağ olun, sormak var, istiyorum. Da. Bu sayede de sizi can kulağıyla dinlemiş oldum. Efendim, eee... Mahdum Enis Küçük Hanım'ın e, bir trafik cezası almasına neden olan bir olay oldu. Ve bu konuda tabii ki babası olarak siz de herhalde sosyal medyada saldırıyor, uğruyorsunuz. Ee... Ya zaten başına ben eklenmesem haber değeri yok. Yok. Kızlarımız göz bebeğimiz. Tabii ki ama bu konuda bir açıklama yapmak ister misiniz diye size sormak istiyorum. Yani açıklama şöyle. Tabii yapılan bir yanlış. E, efendim şeysiz geçmek e, efendim izinsiz geçmek yanlış yerden bir cezada dönmek. da ödedi galiba Öde değil mi efendim? 140 bin kadar bir, bir, evet. bir, bir, bir 130, 130 küsür bir şeydi 130, 138 mi öyle bir şeydi. 9 bu ne bilmem evet. şey ödedi tabi cezayı ödemez Hı. mi cezayı da ödemişler Şimdi bu çakar meselesi. Çakar yani meselesi. Yani 9 herhalde en az 9 senelik evli. Hı. 3 tane torunum var. Maşallah. Ee, kız yavrularım var. Şimdi bu yavrumuz bir yanlış yapmış tamam buna bir ceza da takdir edilmiş bu da tamam devletin cezasına zaten evet. saygımız sonsuz. buna bir şey diyecek halimiz yok. Ya o da yanlış yapmış yapmamalıydı vesaireydi. Çakar meselesi eşi zaten ee, ticaret adamı yani işte tekneler yapıyor vesaire Avrupa'ya işte e, ne bileyim Almanya'da fuarlara işte Dubai'de fuarlara katılan tekne imali var vesairesi var. Ben işlerini güçlerini hakikaten bilmiyorum yani maddi kazançlarını bilmiyorum. Bu çakar alması sizin sayenizde olan bir şey, bir, değil değil bir şey değil Benimle yani alakalı bir şey de değil. Sizin Yani çakar meselesi de vesairesi de yani eşi olan eşinin aracıymış zaten. Evet, evet. o sonra araç 38 milyonlar Iı, dan başlatıldı. Yok mu artırana girildi. Yani halbuki elektrikliymiş. Şimdi ben öğreniyorum. Ben evet. elektrikli olan olmayanı da fark edeceğim ve demem. Elektrikliymiş Fatih Bey. <laughs> yani e, kendisi koleksiyonu var Cip koleksiyonu ama e, hemen orada 38 milyon 20 milyon yazdan elektrikli. 138 mi? Yok 38 milyon demiş. Halbuki şey 12 milyonmuş. 12 milyon çok para mı? Çok para. Ben e, ben neye biniyorum? Yani ben bir minibüse biliyorum ayağımı uzatmak için de önüme bir şey koymuşum. Biliyorum. Yıllardır o, o minibüsten tamam 2-3 senede bir değiştirsem de aynı minibüs. bir milyon, bir buçuk milyona eski minibüsü satılığa koydum. Satamıyorum şu anda. Bir buçuk milyona bile alıcısı olmayan bir minibüste ben ömrümü bütün Türkiye'yi gezdim. O arabayla geziyorum daha taş. Yani benim durumum başka. Allah herkesi yaratmış, rızkını ayrı yaratmış. Kardeşi kardeş yaratmış, rızkını ayrı yaratmış. Şimdi onun eşi zengin olabilir. Zekat çok verir. İyi biliyorum. Yani ...sever kat, misiniz damadınızı? Kat kat zekatını verir. Arabadan zekat yok diyorum. Olsun diyor. Olur mu diyor. Araba bu diyor. Onların da zekatını verir. Hani bindiğin arabanın zekat yok diyorum. Bunlar arabanın da zekatını verir. Şunun da zekatını verir. Yani cömert bir fa Fakirlere faydalı. Ha şimdi ben burada o evli bir kızın... ...bu şeyine ama cübbeli... ...burada tabii abartılan ne? Pazartesi günü bunu biri çekmiş. Tam perşembe... ...Apo'nun şeyi açıklanacağı dakikada... ...açıklanması... Ve Demli ismini şu anda vermeyeyim ismi ben de biliyorum size söyleyebilirim Demli bir gazetecinin 50-60 tweet atarak bir saat içinde kızımın telefonuna da ulaşarak e, Demli bir gazetecinin çıkarttığı, ihdas ettiği ve bütün milleti galeyana getirdiği ve Apon'un ilanını Türkiye'nin gündemini değiştirdiği ben o yok ya öyle şey olur mu dem Türkiye'nin gündemi nasıl diyecek Apon'un meselesi var diyorum e, hayati mesele diyorum 5 milyonu geçmiş. Ee, efendim şey Dubai'de şu kadar, Fransa'da bu kadar. Uluslararası haberler. Ee, burada FETÖ parmağı olmadan bu o kadar uluslararası işi FETÖ'ye aittir. Avrupa Birliği falan, Almanya'da yüzde yedi, bilmem nerede yüzde üç. Böyle oran, rakam, rakam getirdiler. Ya şok oldum ya. Burada yanlış var. Burada bir ceza olması lazım. Ceza verilmiş, ceza kesilmiş. Ee, ama e, bir hakaretler... Seni tam da 28 Şubat, tam da başörtü meselesi, yani bir başörtülünün... Başörtülünün, Ben çarşaf giysin isterim tabii. Başörtüsü beni kesmez. Ben başörtülü olmasından da memnun değilim. Cicili bicili başörtü takmayı da ben caiz görmüyorum. Benim fetvalarım ortada. Benim kızım diye ben kimseye hatır etmem. Ama tabii onlar başörtüyü de azmedemiyor. Sizi AK Parti zenginleri, sizi başörtülüler bir hakaretler. Şurada görürsek öldüreceğiz, burada görecek keseceğiz, asacağız. Beş binden fazla tehdit ...tehdit, torunlar 8 yaşında... ...büyük torun 9 yaşına girecek... ...çocuklar daha arabaya binecek halleri kalmamış... ...yani bu böyle olmamalı... ...böyle bir linç... ...bu istediğin şekilde yapıcı tenkitler olur... ...bu ne lüks, bu ne şey... ...ya biraz mütevazi yaşayın kardeşim efendim... ...bunlar denebilir, bunlar kabul edilebilir... ...benim de makul gördüğüm tenkitlerdir... ...ama yani sövmek, saymak... ...keseceğiz, asacağız... ...yani mecliste bir CHP milletvekilinin... ...çıkıp AK Parti'ye bağlamak... ...hükümete bağlanması... O ne alakası var yani şimdi bunlar ne alakası var? Ondan sonra biz geldiğimiz zaman şöyle yapacağız o cübbeli din istismarcısı, cübbeli din istismarcısı. Yani şimdi bu olayın cübbelin din istismarcısının ne neden geldi bu meclise? Yani bu haddini aştı. Haddini aşan her şey zıttına inkılap eder. Zaten bu kafadan dolayı iktidar olamıyorlar kendileri. İnsanlara bu şekil özel hayatlara müdahale ve saldırı ceza verilir. Başka ceza müeydeler varsa o da ifadeler alınır. Bunlar her şey normal. Ama Herkes gibi olmalı yani. Herkes yani ne yapılıyorsa aynı muamele olmalı. Başına cübbeli konunduktan sonrası sonra bu kadar sövme ve hakaret ve tehdit hak edilmiyor yani. E, tabii hakkımızı helal etmiyoruz bu sövenlere, sövenlere, evet. sayanlara. E, meşru tenkitlere açığız, onlardan bir şey demiyoruz. Hocam çok teşekkür, Biz teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.